FETÖ örgütlenmesinde dahi ve üstün zekalı hiç kimse yoktur. Bu tip kişiler örgüte katıldıktan sonra zekaları zorunlu olarak örgütün zeka seviyesine inmektedir. Bu tespit Bank Asya iddianamesinde yer aldı. FETÖ'nün yasa dışı finans hareketlerinde kullandığı Bank Asya ile ilgili hazırlanan son iddianamede çarpıcı detaylara yer verildi. İddianamede FETÖ'nün en zeki insanları bile telkinlerle nasıl dönüştürdüğü ayrıntılarıyla anlatıldı. Örgüte katılanların zamanla zihni melekelerinde azalmalar meydana gelmektedir. Soyutlama, benzetme ve ironi zayıflamaktadır. Mizah duygusu yok olmaktadır. Kişiler güven kaybı yaşayıp örgüt dışından dost arkadaş edinmekte zorlanmaktadır. Bu kişilerde kimlik ve kişilik kaybı oluyor, psikolojik problemler ortaya çıkıyor. Bu aşamada sözde FETÖ yöneticileri devreye giriyor. Kişiye örgütsel ideoloji yükleniyor. Kişinin eski bağları, aile, aidiyet, dini veya milli duyguları ortadan kaldırılıp yeni program yüklemeyle ona örgütsel bir kimlik ve kişilik edindirilmektedir. Bu aşamaya getirilen kişi artık mutant örgüt üyesidir. Kişiliği dönüştürülen örgüt üyesi bu aşamadan sonra tamamen örgütün kontrolüne giriyor. Örgüt yöneticilerinin verdiği her görevi dini gereklilik olarak görüyor ve sorgusuz yerine getiriyor.